Herkese merhaba. üç dört beş yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda üslü ifadeler bölümündeki birinci testi çözeceğiz. Hadi başlayalım. İlk soruyla başlıyoruz. dört üzeri üç çarpı iki üzeri dört işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi biz buradaki dördü ikinin karesi olarak yazabiliriz arkadaşlar. Şöyle ikinin karesi diyorum. Üzerinde bir de üç var. Çarpı diyorum, yanında bir de iki üzeri dört var. Ee, birinci ifadeden iki üzeri iki çarpı üçten altı gelecektir. İkinci ifademiz zaten iki üzeri dört demekti. Tabanlar aynı olduğunda üstler toplanır. Dolayısıyla burası altı artı dörtten iki üzeri on olarak gelir. Cevabımız Adana seçeneği olur. İkinci sorudayız. Aşağıda yüksekliği gösterilen hedefi bir sırıkla yüksek atlama sporcusu geçmeyi başarmıştır diyor arkadaşlar. Ee, beş üzeri iki çarpı iki üzeri beş santimetre olarak verilmiş bu yükseklik. Sporcu kaç metrelik hedefi geçmiştir diye sorulmuş. Şimdi burayı santimetre olarak vermiş bize. Şimdi o ifadeyi şöyle bir düzenleyelim arkadaşlar. beş üzeri iki çarpı diyorum. iki üzeri beşi şöyle ayırmak istiyorum. iki üzeri iki çarpı iki üzeri üç olarak ayırmak istiyorum. Bunu yapmamın sebebi şu. Şurada üstler eşit olacaktır. Üstler eşit olduğunda biz tabanları direkt çarpabiliyorduk. Yani burası aslında on üzeri iki demektir. Çarpı iki üzeri üç. iki üzeri üç de nedir? sekizdir arkadaşlar. O zaman burası sekiz çarpı onun karesi de yüz olduğu için sekiz yüz gelecektir diyebiliriz. Ama sekiz yüz ne bulduk? Santimetre bulduk. sekiz yüz santimetre demek aslında sekiz metre demektir. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur. Üçüncü sorudayız. X kare çarpı x üzeri eksi dört. İlk olarak çarpım yaparken tabanlar aynıysa üstleri toplarız. Üstler neydi burada? iki ve eksi dörttü. O zaman bunları toplayacağız. Bölü diyorum. Aşağıda da x üzeri eksi yedi var. Ee, yukarıda ne gelmiş oldu arkadaşlar? X üzeri eksi iki, aşağıdan da x üzeri eksi yedi gelmiş oldu. Şimdi bölme işlemi yaparken e, tabanların aynı olduğunu görüyoruz. Bu durumlarda alttakinin kuvveti yukarıya işaret değiştirerek çıkar. Ne demek istiyorum? Yukarıda zaten x üzeri eksi iki vardı. Aşağıdaki eksi yedi işaret değiştirerek çıktı. Artı yedi olarak gelmiş oldu. Bu da x üzeri beş demektir. Cevabımız Bursa seçeneği olur. Dördüncü sorudayız. Eksi üçün karesi eksi eksi iki üzeri sıfır artı eksi beşin karesi. Şimdi arkadaşlar şuradaki kareye bakmanızı istiyorum. Burada sadece üçün üzerinde yer aldığını görüyorum ben bu karenin. Dolayısıyla bu sadece üç ile alakalıdır. Şuradaki önündeki eksiyle hiçbir alakası yoktur. Önce eksiyi yazarım. üçün karesi de dokuz demektir. Bunu da yazarım. Şimdi arkadaşlar şuradaki sıfıra bakmanızı istiyorum yine. Yine sadece ikiyi ilgilendiriyor. Eksiyi hiçbir şekilde ilgilendirmiyor. Bundan dolayı şöyle, hatta eksi ile eksinin karşılaşmasından dolayı şuraya artı diyebiliriz. iki üzeri sıfırdan da bir gelir. Bunu yazabiliriz.
Artı dedim, eksi beşin karesi. Buradaki ikiye bakmanızı istiyorum. Bu hem beşin üzerinde hem eksinin üzerinde. Yani artık eksiyi de ilgilendiriyor. Dolayısıyla eksi beşin karesinden artı yirmi beş olarak gelecektir. Ee, buradan ne geldi? Eksi dokuz artı yirmi altı yani on yedi oldu. Cevabımız Edirne. Beşinci sorudayız. Eksi m'nin beşinci kuvveti. Şimdi bu beş parantezin dışında olduğu için hem eksiyi hem m'yi ilgilendiriyor. Eksinin beşinci kuvveti yine eksidir. M'nin beşinci kuvveti m üzeri beştir diyebiliriz. Çarpı diyorum arkadaşlar. Şuradaki ikiye bakın, parantezin içinde bu. Sadece m'nin üzerinde olduğu için o zaman sadece m'yi ilgilendiriyor. O zaman önündeki eksiyle hiçbir alakası yoktur. O zaman burası eksi m kare olarak gelecektir. Çarpı diyorum. Şimdi yukarıdaki eksi ne anlama geliyordu? Kuvvetteki eksinin tek bir anlamı vardır. O da ters çevir demektir arkadaşlar. Yani şuradaki sakın şöyle düşüncelere girmeyin. Bakın şuradaki eksidir, buradaki eksidir. Bunlar artı olur birleşince falan. Böyle düşüncelere kesinlikle girmeyin. Tekrar ediyorum. Yukarıdaki e, eksinin tek bir anlamı vardır. O da bu ifadeyi ters çevir demektir. Çok güzel. Yani negatiflikle hiçbir alakası yoktur aslında. E, peki. Şimdi eksi dört ifadesi tek mi çift mi? Çift ifade değil mi arkadaşlar? Çift olduğuna göre eksinin çift kuvveti ne olacaktır? Artı olacaktır değil mi? O zaman şurası artıya dönüştü. Ee, buradan da ne gelmiş oldu? M üzeri eksi dört gelmiş oldu. Çok güzel. Şimdi eksi eksi artı, bunların çarpımından artı gelecektir. M üzeri diyorum. E, beş var, iki var, eksi dört var. beş, iki daha yedi, dört çıkardığımızda üç kalır. Cevabımız M küp olur. Yani Edirne seçeneği. altıncı sorudayız. beş üzeri x eksi bir eşittir yirmi beş olduğuna göre demiş. Şimdi beşin hangi kuvveti yirmi beştir arkadaşlar? Ya da şöyle diyelim, beş üzeri x eksi bir eşittir yirmi beşi biz beşin karesi olarak yazabiliriz. E burada eşitlik var, tabanlar eşit, o zaman mecbur üstler de eşit olacaktır. Yani x eksi bir eşittir iki olacaktır. Eksi biri diğer tarafa attık, artı bir. Dolayısıyla burası da üç olarak gelecektir. Güzel. Şimdi e, bize sorduğu ifadeye bakıyorum. yüz yirmi beş üzeri x eksi bir. X yerine üç yazdım. üç eksi birden burası ne geldi? yüz yirmi beş üzeri iki olarak gelmiş oldu. Peki yüz yirmi beş demek ne demekti? beşin küpü demekti. Üzerine bir de iki geldi. Bunları da çarptığımızda burası beş üzeri altı gelecektir. Cevabımız Bursa seçeneği olur. yedinci sorudayız. seksen bir üzeri dört bölü yirmi yedi üzeri üç işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar seksen bir demek üç üzeri dört demektir zaten. Üzerinde bir tane daha dört geldiğini söylüyor. Bölü yirmi yedi demek üç üzeri üç demektir. Üzerinde bir tane daha üç var. Şimdi dört çarpı dört on altıdır. Dolayısıyla burası üç üzeri on altı olarak gelecektir. Aşağıda da üç üzeri üç çarpı üçten üç üzeri dokuz olacaktır. dokuz yukarı eksi dokuz olarak çıkar. Çünkü zaten bunların tabanları eşittir. Aşağıdaki yukarı, yukarıya işaret değiştirerek çıkacak. Yani on altı eksi dokuz olacak. Bu da üç üzeri yedi demektir. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur. sekizinci sorudayız.
yedi üzeri x artı iki eşittir bir bölü kırk dokuz üzeri üç. Şimdi şurayı biraz toparlamak istiyorum ben. yedi üzeri x artı ikiyi olduğu gibi yazdım. Eşittir diyorum. bir bölü kırk dokuz demek aslında kırk dokuz üzeri eksi bir demektir arkadaşlar. Üzerinde bir de ne var? üç var. Peki eksi bir ile üç burada çarpılabilir mi? Evet çarpılır. Burası ne, ne vardı burada şimdi? yedi üzeri x artı iki vardı. Eşittir diyorum. Diğer tarafta da kırk dokuz üzeri eksi üç oldu. Peki kırk dokuzu yedi cinsinden yazabilir miyiz? Yazabiliriz. yedi üzeri x artı iki eşittir. Burası da yedinin karesi, üzerinde de eksi üç var demektir. Son olarak bunu şöyle yazabiliriz. yedi üzeri x artı iki deriz. Diğer tarafta ne olacaktır? yedi üzeri iki çarpı eksi üçten eksi altı gelecektir. Şimdi eşitlik var. Tabanlar eşit. O zaman mecbur üstler de eşit olacaktır. Yani x artı iki eşittir eksi altı ise ikiyi diğer tarafa attım. Eksi iki olarak geçti. Eksi altı daha eksi sekiz olur. Cevabımız Adana seçeneği. dokuzuncu sorudayız. sekiz üzeri sekiz çarpı dört üzeri dört bölü ikinin karesi demiş. Şimdi sekizi ben iki üzeri üç olarak yazabilirim. Bunun üzerinde bir tane daha sekiz vardı. Çarpı diyorum. dördü ikinin karesi olarak yazabilirim. Bunun üzerinde bir tane dört var. Bölü diyorum, aşağıda bir de ikinin karesi var. Şimdi iki üzeri üç çarpı sekizden iki üzeri yirmi dört gelecektir arkadaşlar. Yazdım. Çarpı dedim. iki üzeri iki çarpı dörtten iki üzeri sekiz gelecektir. Bunu da yazdım. Aşağıda da ne var? iki üzeri iki var. Bunu da yazdım. Şimdi çarpma işleminde tabanlar eşitse üstler toplanıyordu. O zaman yukarısı iki üzeri yirmi dört artı sekizden otuz iki olarak geldi. Aşağısı da iki üzeri ikidir. Tabanlar eşit. O zaman iki yukarı eksi iki olarak çıkacaktır. Burası da iki üzeri otuz olacaktır. Yani Ceyhan seçeneği. onuncu sorudayız. dört üzeri eksi iki üzeri eksi üç ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar burayı ben dört üzeri eksi iki ile eksi üçün çarpımından artı altı olarak yazabilirim. Ama şıklarda bu şekilde vermemiş. dördü de ikinin karesi olarak yazarsam üzerinde bir de altı var. O zaman burası iki üzeri iki çarpı altıdan on iki gelir. Cevabımız Bursa seçeneği olur. on birinci sorudayız. bir bölü üçün altıncı kuvveti çarpı seksen bir işleminin sonucunu sormuş. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yapacağız. birin altıncı kuvveti birdir. Aşağıya da üçün altıncı kuvveti yazdım. Çarpı seksen bir de üçün dördüncü kuvveti demektir. Dolayısıyla burası aslında üç üzeri dört bölü üç üzeri altı olarak geldi. Ben burada üç üzeri altıyı ayırabilirim. Şöyle ayırabilirim. Yukarıda üç üzeri dört vardı. Burayı da üç üzeri dört çarpı üç üzeri iki olarak ayırabilirim. Burada üç üzeri dörtler sadeleşecektir. Yukarıda hiçbir şey kalmadı. Aşağıda da üçün karesinden dokuz kaldı. Cevabımız Bursa seçeneği olur. on ikinci sorudayız.
beş üzeri x artı beş üzeri x artı beş üzeri x eşittir üç bölü beş. Şimdi arkadaşlar burada kaç tane beş üzeri x var? üç tane. Bunlar toplanmış. üç tane beş üzeri x dedim. Eşittir. Diğer tarafa baktığımda da üç var çarpı bir bölü beş. E bir bölü beşi de beş üzeri eksi bir olarak yazabiliriz. E burada eşitlik var. Bakın üçler eşit. O zaman hangileri de eşit olacaktır burada? beş üzeri x ile beş üzeri eksi bir de eşit olacaktır. Yani x'in neye eşit olması lazım arkadaşlar? Eksi bire eşit olması lazım. Cevabımız Bursa. on üçüncü sorudayız. Eksi bir bölü üçün karesi bölü bir bölü üçün dördüncü kuvveti. Şimdi eksi bir bölü üçün karesi eksi artıya dönüşecektir burada. bir bölü dokuz olarak gelecektir. Bölü e, bir bölü üçün dördüncü kuvveti. birin dördüncü kuvveti birdir. üçün dördüncü kuvveti seksen birdir. Bölme işleminde birinci olduğu gibi kalıyordu. İkinciyi ters çevirip çarpıyorduk. Yani seksen bir bölü bir oluyordu. E bu da seksen bir bölü dokuz demektir. E, bu da dokuzdur zaten. Bunu da üçün ikinci kuvveti olarak yazabiliriz. Cevabımız Denizli seçeneği olur. on dördüncü sorudayız. altı üzeri x bölü iki üzeri x eşittir dokuz demişim. Şimdi altı üzeri x'i burada şöyle ayırabilirim ben. üç üzeri x çarpı iki üzeri x olarak ayırabilirim. Çünkü üstler aynı olduğunda tabanları çarpabiliyorduk. Aşağıda da iki üzeri x var. Bunun dokuza eşit olduğunu söylemiş. Burada iki üzeri x'lerin sadeleştiğini görüyorum arkadaşlar. Ne kaldı? üç üzeri x eşittir dokuz olarak gelmiş oldu. üçün hangi kuvveti dokuzdur? İkinci kuvveti. O zaman x eşittir iki olur. Bize de zaten bunu sormuştu. Cevabımız Edirne. on beşinci sorudayız. Yukarıdaki bir ayrıt uzunluğu gösterilmiş kübün tüm yüzlerinin alanları toplamının, şimdi tüm yüzlerinin kaç tane yüzü vardır? altı tane yüzü vardır. Şöyle yazıyorum. altı tane yüzü var. Peki bu bir küp olduğuna göre bütün yüzleri zaten eşit olacaktır. E şuraya baktığımızda arkadaşlar bunların e, zaten kare olduğunu görüyorum tüm yüzlerinin. iki üzeri dört çarpı iki üzeri dört demektir. iki üzeri dört çarpı iki üzeri dört. Bu da iki üzeri sekiz demektir. Bu bir e, yüzünün alanı. altı tane yüzü olduğu için de altı çarpı iki üzeri sekiz olacaktır. Alanları toplamı. Şöyle yazalım. Alanları toplamı dedim. Daha sonra tüm ayrıtların uzunlukları toplamına oranı demiş. Şimdi tüm ayrıtları, kaç tane ayrıtı vardır bunun? bir, iki, üç, dört. Aynı şekilde arkada da arkadaşlar bir, iki, üç, dört vardır. Toplamda sekiz ayrıt oldu. Buna ekstra olarak da şu yanlardan bir, iki, üç ve şu alt tarafta dört tane gelecektir. Toplamda on iki tane ayrıtı vardır diyebiliriz. on iki tane ayrıtı var. Peki her bir ayrıtının iki virgül dört, iki üzeri dört birim olduğunu biliyoruz biz. O zaman buradan da on iki çarpı iki üzeri dört olacaktır arkadaşlar. Peki bize ne demiş? İlk ifadenin ikinci ifadeye oranını sormuş bize. O zaman geliriz altı çarpı iki üzeri sekiz bölü on iki çarpı iki üzeri dört yazarız arkadaşlar. Buradaki altı ile on iki sadeleşir. Şurada iki kalır. Ee, yukarısı iki üzeri sekiz, aşağısı ise iki çarpı iki üzeri dört demek, iki üzeri beş demektir. beş yukarı eksi beş olarak çıkar. sekiz eksi beşten de iki üzeri üç gelir. Bu da sekize eşittir. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur. on altıncı sorudayız. sekiz üzeri sekiz sayısının çeyreği kaçtır demiş. Şimdi çeyreği demek dörtte bir demek. Yani şöyle bir bölü dört ile bunu çarp demek istiyor aslında bize. sekiz üzeri sekizi şöyle yazabiliriz biz aslında. sekiz iki üzeri üç demektir. Üzerinde bir de bir tane daha sekiz kalıyor. Aşağıda da dört var. dört de ikinin karesi demektir. E, iki üzeri üç çarpı sekizden yirmi dört olur arkadaşlar. Aşağıdan da iki üzeri iki gelecektir. iki yukarı eksi iki olarak çıktığında burası iki üzeri yirmi iki olur. Cevabımız Denizli'dir. Bu testte çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.